Kahramanmaraş'ta polis ekiplerince düzenlenen operasyonlarda çok sayıda kaçak ve kayıt dışı ürün ele geçirildi. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında farklı tarihlerde gerçekleştirilen operasyonlarda önemli miktarda kaçak malzemeye el konuldu. Edinilen bilgilere göre on sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde yapılan çalışmalarda beş adet cep telefonu, yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen denetimlerde ise altı adet kayıt dışı tablet ile farklı ebat ve boyutlarda tarihi eser niteliğinde olduğu değerlendirilen yirmi üç parça malzeme ele geçirildi. Aynı gün yapılan bir başka operasyonda dört yüz paket halinde toplam on sekiz bin deste bandrolsüz sigara kağıdı bulundu. yirmi üç Aralık iki bin yirmi beş tarihinde yürütülen çalışmalarda ise on bir bin dört yüz dal dondurulmuş makaron sigara ile yirmi bin dal boş makaron ele geçirildi. Ele geçirilen tüm materyallere el konulurken olaylarla ilgili beş şüpheli şahıs hakkında adli işlem başlatıldığı bildirildi. Emniyet yetkilileri kaçakçılıkla mücadele çalışmalarının kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.